Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Türkmen kardeşlerimiz, kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup zil açmayı unutmayınız. Türkmenistan Mart ayından otuz bir Aralık'a kadar uçuşları kapatmış ve ülke dışında kalan vatandaşlarını charter uçuşları planlayarak ara ara getirtmişti, fakat uzunca bir aradan beri Türkmenistan uçuşları uçuş listesine dahi girememişti. Türk Hava Yolları'nın güncel uçuş planını incelediğimizde Türkmenistan'a uçuş planlanmış görünüyor. Ayrıca Afganistan'a da planlanan uçuşlar görünüyor. Afganistan uçuşlarını soran Afganlı kardeşlerimize de duyurulur. Acaba Türkmenistan devleti iki bin yirmi bir Ocak ayında uçuşları açıyor mu? Hepimizin merak ettiği konu bu sorunun cevabı değil mi? Umarım Türk Hava Yolları'nın planladığı uçuşlar gerçekleşir ve herkes yurduna döner. Türk Hava Yolları'nın planı web sayfasında yayınlanmış. Planlanan uçuşlardan biri de Türkmenistan. Tekrar iletiyoruz, planlanan uçuşlar gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Ülkelerin aldığı karara göre değişiklik gösterebilir. Türk Hava Yolları'nda web sayfasında şöyle. Uçuş takvimi otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar uygulanacak uçuşlarımızı göstermektedir. Yeni seyahatleriniz için uçuş planımız güncellendikçe bu sayfadan sizlerle paylaşacağız. Son güncelleme, on dört Aralık iki bin yirmi. Sizi iki yüz yirmi altı destinasyona sağlık ve güvenle ulaştırıyoruz. Şeklinde görünmektedir. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.